asla beraber olamayacağız. Aynı evi, aynı teni paylaşamayacağız. Aynı masada oturmayacağız. Hatta, hatta aynı şehirde bile oturmayacağız. Belki bir gün son kez görüşeceğiz. İkimiz de bunun son olduğundan habersiz. Son kez el gezeceğiz belki de belki de son kez söyleyeceğiz birbirimizi sevdiğimizi. Yine beraber planlar yapıp tutamayacağımız son sözleri vereceğiz birbirimize. Ve elbet yollarımız yine ayrılacak bir gün. Sonra, sonra aramıza şehirler girecek. Hiç karşılaşmayacağız. Tesadüfler bile bir araya getirmeyecek. Sonra, belki birimizi öleceğiz. Diğerimiz hiç bilmeyecek. Asla, asla beraber olamayacağız. Beraber, beraber. asla beraber olamayacağız. Aynı evi, aynı teni paylaşamayacağız. Aynı masada oturacağız.